Yaman ben ciddiyim. Ben hiçbir yere gitmek istemiyorum. Hala neyin inadı bu ya? Neden bu evde kalmak istiyorsun? İndir beni. Ben dönmek istiyorum. Sonra. Önce canını kurtar. Sonra anlat Kartal abi'me tüm sakladıklarını. Sonra. Abi, ne yapacağız biz şimdi? Ne olacak bunların hali? Sen şimdi in aşağı söyle kimse ayak altında dolaşmasın tamam mı? Özellikle de Yıldız. Balkan bütün sinirini ondan çıkartmasın. Bir de Barbaros'la uğraşmayın. Yaman, neredesiniz? Orman evine götür. Kimseye de bir şey söyleme geliyorum ben. İyi misin sen? Olacağım. Nereye? Balkan. Azize'yi sıkıştırdı yine. Ben anlamıyorum gerçekten. E neden bütün mesele bu kızın üzerinde dönüyor? Hani uyandığından beri bir tek ona güveniyordu? Bilmiyorum Asya, bilmiyorum. Şimdi nereye gidiyorsun peki? Azize'den gerçekleri öğrenmeye. Takıldın kaldın o gerçeklere Kartal. Bırak, kim öğrenecekse öğrensin. Düğüm o kız. Bir mecburiyeti var. Biri ya da birileri onu bize mahkum bıraktı. Peki. Sen en iyisini bilirsin. Eve göz kulak ol. İçim rahat etsin. Tamam. Cık. Selin. Kızım. Baba. İyi misin? Sen iyileştin mi? İyileştim. Sen beni görmeye gelmedin. Ben biraz korktum. İnsan babasından korkar mı kızım? Neredeyiz? Nereye gidiyoruz? Kimsenin bizi bulamayacağı bir yere. Yaman hey, bak ben ciddiyim. Benim eve dönmem lazım. Ya burada dur ineyim ya da dön. Ben kimsenin zulüm görmesine izin veremem. O zaman yanlış meslek seçmişsin. Yanlış meslek doğru adam. Bu düzen bir gün yıkılacaksa onu da Kartal abim yapacak. Sana da yardım edecek. うん。 Beni kandırdın. Ben... Beni kandırdın. Kartal. İkiniz beni kandırdınız. Beni kandırdınız. Allah ben beni kandırdı. Beni kandırdınız. Size abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.